Ve şimdi piyasalardaki gelişmeleri değerlendirmek üzere karşımızda Kudret AYYILDIR olacak. Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Melis Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Şimdi ben sizden bir değerlendirme alayım. Bu sert satışları genel olarak siz piyasalarda neye bağlıyorsunuz? Dün de aslında bir kara pazartesi oluşmak üzereydi ama kapanışta Wall Street'te artıya geçti borsalar, fakat endeksler orada da satışların ciddi anlamda olduğu bir gün geride bırakılmış oldu aslında ve volatilite de oldukça yüksekti. Biz de içeride devre kesici yılın ikinci kez yılda bu yıl içerisinde devre kesicinin devreye girdiği bir günü geride bıraktık. %5'i aşan bir kayıpla ama bugün de alıcılı başladık. Şimdi biz şu anda biz şu an nasıl bir hani seyirle gideriz gibi düşünüyorsunuz ve nelerin fiyatlandığını düşünüyorsunuz?
Şimdi öncelikle Amerika Merkez Bankası tarafından piyasalar üzerinde önemli bir baskı unsuru oluşturduğunu gördük. Burada Fed'in 2022 yılı içerisinde 3 faiz artışından daha fazla faiz artışı gerçekleştireceğine ilişkin beklenti gündemi meşgul etti. Ek olarak da ilk faiz artırımı hatırlanırsa daha önce Mayıs ayındaydı. Beklenti bu şekildeydi. Şimdi Mart ayına revize edildi. Baktığımız zaman vadeli kontratlardaki tahminlere Mart ayındaki faiz artırım beklentisi %90'a ulaştığını söyleyebiliriz. Tabii bu noktada biraz daha endeksler üzerinde baskı oluşturan bir diğer unsur da acaba burada Fed 25 baz puanlık faiz artışı yerine 50 baz puanlık daha agresif bir tutuma girebilir mi hususuydu ki nitekim bu da ister istemez piyasalar üzerinde Fed'in çok agresif bir tonda gelecek endişesini de beraberinde getirdi ama baktığımız zaman 25 baz puanlık bir faiz artışı beklentisi Mart ayı ihtimali şu an için devrede. Tabii bunun yanı sıra Rusya-Ukrayna gerginliği bir jeopolitik risk teması ve biz de kendi iş dinamiklerimizde özellikle İran'daki o doğalgaz sorunuyla alakalı şirketler üzerindeki baskısı. Yani bütün hepsini birleştirdiğimiz zaman globalde yaşanılan aşağı yönlü hareketler bizim kendi iş dinamiklerimizde de borsa tarafındaki baskılanmayla sonuç verdi. Tabii bu noktada hem borsamız olsun, Bist100, BIST 30 olsun, hem de globalde benchmark dediğimiz S&P 500 olsun ya da teknoloji endeksi Nasdaq olsun, gerçekten çok kritik bölgelere geldi. Ve bu geldiği bölgelerden toparlanması da önemli. Yani bu toparlanma gerçek bir toparlanma mı? Bunu da inceliyor olacağız. Ama önümüzde şu anda Fed toplantısı var. Bu akşam başlayacak ve yarın akşam sonuçlarına ulaşacağız. Orada bir Fed gerginliği var. Ama Fed toplantısını sonuçlandırdıktan sonra en azından Mart ayındaki toplantıya kadarki süreçte borsalar bu düşüşleri bir fırsat olarak değerlendirecek mi? Ek olarak buna da bakıyor olacağız.
Evet, şimdi sizin beklentiniz nedir peki Fed'den?
Şu anda Ocak ayı toplantısında Fed'den bir değişim beklentisi içerisine girmesini beklemiyoruz. Zaten piyasanın ana konsensüs maddesi de bu. Ama Mart ayında bu faiz artışı beklentisi gündemimizi meşgul edecektir. Nitekim yarın akşam da Powell'dan kaç faiz artışı ve Mart ayında bu faiz artışı başlangıcı yapılacak mı? Bunlar sorulacak ve piyasalara verilecek mesajlar da bu anlamda önemli olacaktır. Ama çok yüksek bir ihtimalle zaten Mart ayında bir faiz artışı ihtimali üzerinde durulacaktır. Ama piyasanın diğer dikkat etmesi gereken en önemli husus, bu yıl 3 faiz artışı beklentisi vardı Aralık toplantısında. Mart ayında bu rakam revize edilecek mi, edilmeyecek mi? Bununla alakalı Powell'dan da başkandan da mesaj alınması bekleniyor. En azından buna göre borsa fiyatlama reaksiyonları Mart ayına kadar süreçte biraz daha netlik kazanmış olacaktır.
Evet, şimdi bugün peki biz içeride ne bekleyelim? Bizim borsada biz alıcılı bir seyirle açıldık. %1'e yakın bir primle. Günü sizce nasıl kapatırız? Hangi endeksler öne çıkar? Şimdi bu enerjideki sıkıntı da sanayi endeksi üzerinde bir baskı yaratıyor gibi gözüküyor. Ne dersiniz?
Son dönemde özellikle bankacılık endeksi ve sanayi endeksindeki incelemelerimizi dikkate aldığımız zaman da hem yukarı yönlü reaksiyonlar olsun hem de son seferdeki düşüşler olsun, bankacılık endeksi burada biraz daha destek görevi görüyor. Yani sanayi bankacılık kıyaslamasında bankacılığın bir tık daha önde olduğunu görebiliyoruz. Tabii bu tür sert satışların olduğu zamanların ertesi gününde psikolojik olarak bir toparlanma eğilimi izlenebiliyor. Bunu dünya borsalarında da görebiliriz. Türkiye borsalarında da görebiliriz. Ama önemli olan bu toparlanmaların gerçek anlamda bir yukarı yönlü rally için zemin hazırlayıp hazırlamaması. Özellikle bu tür zamanlarda fake bir yükseliş mi olabilir hususunu taşıyoruz. Bu noktada Bist100 için benim fiyat anlamında sizlere söyleyebileceğim iki tane kritik seviye var. Bunlar 240 dakikalık grafiklerde 13 ve 144 periyotluk üstel hareketli ortalamalardan geçiyor. Alt tarafta 1845, üst tarafta 1990 ya da bunu 2000 psikolojik olarak da söyleyebiliriz. Eğer 1845'lere doğru bir baskı oluşmayacaksa yukarıda 1990-2000 denemesi yapabilir. Burada 2000 seviyesinin üzerinde kalıcılaşabilirse ancak biz Borsa İstanbul Endeksine bir dönüş kaydetti diyebiliriz. Aksi takdirde yani kabataslak 2000 yukarıda 1850 aşağıda bu aralıkta bir miktar sıkışma izlenebilir. Tabii ki Fed önemli diyoruz. Bizim de iç tarafta TCMB enflasyon raporu sunumu önemli. Bu sonuçlarla birlikte biz yeni dönemdeki en azından Mart ayına kadar süreçteki görüntüyü inceliyor olacağız.
Evet, yurt dışı için peki bugün Fed'i beklerken ne diyelim? Asya tarafında da biliyorsunuz orada da satıcılı başladık. Şimdi Wall Street'te ne beklemeliyiz bugün?
Burada baktığım zaman bize biraz önce Nasdaq endeksinin güncel seviyelerine baktığımızda yani çok önemli bir bölgeden döndü. Yani 13.820 civarlarında, burada Nisan 2020'den beri yükseliş trendini destekleyen en kritik bölgeydi. Nitekim Nasdaq tarafında bu bölge çok net bir şekilde desteklenmiş oldu. S&P 500'e de baktığımız zaman da 4350 seviyesi üzerinde kalma çabası var şu anda. Hani bu da eğer desteklenmiş olursa biz S&P 500 ve Nasdaq endeksinde yeni bir yukarı yönlü potansiyel izleyebiliriz. Tabii burada şuna da dikkat etmekte fayda var. Biz Fed'i konuşuyoruz. Fed'in agresif bir tona girme görüntüsünden bahsediyoruz ama acaba Fed bu agresif tonda biraz yumuşamaya gidebilir mi? Çünkü biliyoruz ki Amerika'da özellikle borsa yatırımcı sayısının ciddi anlamda fazla olduğu bir ortamda burada borsadaki işlemcileri küstürmemek adına, daha agresif bir borsada aşağı yönlü reaksiyonları sınırlamak adına belki Fed yeni dönemde bu agresifliğini biraz daha törpüleyebilir, biraz daha normalleşme evresine girebilir. Eğer böyle bir sakin bir seyir Fed'den mesaj olarak gelirse o zaman borsa tarafında yukarı yönlü bir rally izlenebilir. Hani bugün en azından, hani yarın ulaşacağız sonuçlarına ama bugün en azından alt bölgelerde baz almış olduğum seviyelerden destek bulma çabasını izliyoruz. Hani bu gerçekten destek olabilirse gün içerisinde primli bir görüntüyü izliyor olacağız. Tabii ister istemez bizim tarafta da bu primlenme desteklenebilir diyebiliriz.
Peki bu Rusya-Ukrayna gerginliği sizce ne kadar etkili piyasalardaki satışlar üzerinde kaldı ki dün de Rusya borsasında %8'lik bir düşüş gördük.
Aslında finansal piyasalardaki bakış açımızı şu şekilde izah etmek lazım. Son dönemde borsalarda önemli bir geri dönüş beklentisi, bir tepki beklentisi vardı ve bu beklentinin üzerine bu tarz haberlerin gelmesi aslında işin tuzu biberi oldu. Nasıl daha önce Çinli emlak devinin haberi ister istemez borsa üzerinde etkiler oluşturmuştu. Bu da benzer bir görüntüde jeopolitik risk teması olması sebebiyle tabii ki ister istemez dikkat çekiyor. Avrupa'dan ABD'yi, Türkiye'yi, her yeri dikkatle takip etmemize imkan tanıyor. Üstüne zaten başlı başına Fed baskısı söz konusu olduğu için bir de üstüne bu gelmesi piyasalarda biraz olsun hani nakite döneyim, nakit cash hususları psikolojik anlamda gündemimizi meşgul etti. Kripto tarafında da aşağı yönlü hareketleri izledik. Borsa tarafında da aşağı yönlü hareketi izledik. Altın bu noktada biraz daha popülerliğini arttırdı. Nitekim devamını da getirmesi beklenebilir. Bu süreçte bu tarz işin psikolojik boyutları gündemimizi meşgul ediyor. Bu açıdan bakmak lazım ama Baz alınan husus hani çok sıradan, çok basit bir mesele değil, bir jeopolitik risk teması. Her ne kadar Amerika-Rusya arasındaki ilişkilerde şu an için Rusya tarafından herhangi bir savaş süreci olmayacağına ilişkin açıklama gelse de orada da Amerika mevcut süreçle alakalı proaktif bir şekilde rol almaya çalışıyor. Şu an için henüz risk var ama henüz bunun net bir şekilde devam edebileceği hususu soru işareti. Yeni dönemdeki güncel haberleri takip ediyor olacağız.
Çok teşekkür ediyoruz sevgili Kudret AYYILDIR, yayınımıza katıldığınız için. Yeniden görüşmek üzere diyelim.